Merhaba arkadaşlar, yepyeni günlerin nesinde zaten 3. köye geçmiştik. 3. köyden devam edeceğiz arkadaşlar. Yine oyunumuza devam edelim. 3. köyde devam edelim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle bunu size söyledim. 30 like gelmedi diye çok üzdünüz beni. Ama biz yine bölüm atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Küçük bir okulu kurmuştuk. Köy okulu. Evet. Bir tane okul kurduk şuraya.
Okul kurmayı göster.
Okul kurmayı nasıl göstereyim? Mesela okul kurmak şöyle yani şu taşıma diyorsunuz. Ondan sonra pardon. Servisler, eğitim. Eğitimden sonra küçük okul diyor. Zaten siz bunlar ilk öğretim, lise, yüksek okul, büyük lise, müze. Bunları siz geliştikçe açacaksınız. Devam edelim şimdi. Nerede kalmıştık? Ben şuradan bir bakayım neyler gelmiş. Evet. Şöyle bir küçük bir belediye binası inşa edeceğiz. Belediye binasını sizin nerede inşa edebileceğinizi göstereyim. Hemen gösteriyorum. Otogar geldi zaten arkadaşlar. Otogarı da hemen inşa edebilirsiniz. Otogarı da hemen inşa edebilirsiniz. Size göstereyim hemen otogarı. Otogar nereden inşa ediliyor? Taşıma diyorsunuz, otobüs diyorsunuz ve otobüs yolu otogar. Evet. Şu en sonunda hemen otogarı veriyor. Hiç şüpheniz olmasa arkadaşlar, doğru bilgiler bunlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar şu yolu hemen kaldıralım. Zaten yolumuz fazlalık. Şurada hemen şu otobüs yerimizi koyalım. Yani otogar.
Sesini yükselt.
Otogarımızı koyduk. Devam edelim. Şimdi yeterli bir suyumuz yok. Onun için şuraya bir küçük bir nehir. Ondan sonra küçük bir nehir yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle küçük yani nehir yaptıktan sonra su pompası gelmiş mi ona bakacağız. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Toplum zaten bir dakika arkadaşlar, ben size zaten şey gösteriyordum. İşte belediye binasının nasıl yapıldığını. İşte belediye binası arkadaşlar şöyle. Şu toplum diyorsunuz. Ondan sonra yönetim. Belediye binası. Böyle diyor. Böyle dediği için de size göre nasılsa arkadaşlar işte ben de öyle işte. Arkadaşlar şuraya hemen belediye binamızı inşa edelim, yoksa insanlar hadden çıkıyor. Şu küçük bir su pompası inşa edelim. Bakalım yüklenmiş mi? Hayır. Daha gelmemiş. Bakalım kaçıncıydı? 4 köy. Köy 4 yani az kalmış. Köy 4 gelmemize az kaldı arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar su kulelerimizi inşa etmeye devam edelim. Evet, şöyle küçük bir yola devam edeceğiz. Şöyle hemen. Evet. Evet. Şuradan devam ettik. Zaten suyumuz hemen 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 dağılacaktır. Bakın arkadaşlar, susuz bina var diyor. Yani sularımız az. Şimdi burada bir boru çekelim arkadaşlar. Boru çekmeyi zaten size öğretmiştim. Erzaklar diyorsunuz, su diyorsunuz. Zaten orada boru diyor. Evet. İşte bize bu susuz bölgeyi göstersin yani. Evet şunlar.
Arkadaşlar biz yavaş yavaş şunu yapacağız. Bu şu inşa edildiği gibi biz zaten yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Fazla konutlarımızı da yapacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bunun yanınızda hiç sıkıntınız olmasın. Devam edelim. Şimdi konut nasıl yapılacağını da size göstermiştim birinci bölümde. Devam edelim şimdi. Bölgeler tekrardan diyoruz. Konut. Konut diyoruz. Şimdi şuradan şu konuta kadar şöyle bir yol çekelim. Evet, şöyle. Siz isterseniz ben böyle çekiyorum. Siz bilirsiniz aslında arkadaşlar. Arkadaşlar normalde şu yollar geliyor da ben şu yolları istemediğim için kaldırıyorum. Evet, şöyle yavaş yavaş çekelim yollarımı, konutlarımızı. Evet, şu kadar yeterli. Eğer otogar size yakınsa onları rahatsız edebilir arkadaşlar. Ben de rahatsız etmiyor herhalde, bilmiyorum. Devamını da göreceğiz. Şimdi asfalt yol diyoruz tekrardan. Zaten arkadaşlar birinci bölümde size bunları gösterdiğim için devam, yani izlemiş olduğunuz için yani görebilirsiniz bunları. Şuradan şimdi yerleşecekler. Biz şuraya küçük bir park kuracağız. Evet, parkımızı kuralım. Erzaklar demiyoruz, tekrardan şaka yaptım. Bunu parkı nereden kuracağınızı göstereyim şimdi size. Toplum diyorsunuz, parklar. Şuradan küçük park diyorsunuz. Evet, şöyle. Şöyle iki tane küçük parkımız yeter. Zaten yavaş yavaş yerleşmeye başlayacaklar. Konutlarımız az arkadaşlar, biliyorum. Şöyle o zaman direkt büyük bir konut inşa edelim. Şöyle plaza. Evet. Bölgeler diyorsunuz, konutlar demiyorsunuz arkadaşlar. Kendin yap, manuel diyorsunuz. Konut yapıları, konut yapıları, konut yapıları. Durun arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, sakin olun. Söyle.
Kaydı durdur gel. Gel.
Arkadaşlar bir sıkıntımız oldu, kusura bakmayın. Büyük köye geçtik. Büyük köy 4. Şurada su pompalarını inşa edip çıkacağım arkadaşlar. Videolarımı kısalttım. Kimse izlemiyor. Onun için videolarımızı kısalttık arkadaşlar. Evet, şöyle küçük bir doğal gaz geldi zaten. Su pompalarını inşa edeceğim şimdi arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Şöyle hemen şuraya basıyorsunuz. Şöyle arazi diyor. Şuradan su deyin arkadaşlar. Şu küçük bölgeye bir su inşa edeceğiz.
Sen günde kaç gün başladı?
Evet, şöyle arkadaşlar size göstereyim hemen. Şöyle şuralardan bir nehir inşa edeceğiz. Şuraya kadar. Evet.
Kaçıncı gün oldu? Yazdı.
Evet arkadaşlar, nehirimizi inşa ettik. Şimdi su pompalarımızı getireceğiz ki daha da bir güzel bir suyumuz olsun. Ben iki tane inşa ediyorum. Siz kaç tane inşa ediyorsunuz bilmem. Devam edelim. Evet, şunlara bir yol ekleyelim. Ondan sonra çıkacağım arkadaşlar. Asfalt yol. Şuraya bir tane, şöyle bir tane, şöyle bir tane.
Arkadaşlar bir dakika pardon. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.